Evet, canlıları sınıflandıralım. Canlılar dünyasının alt konu başlığı canlıların sınıflandırılması. Doğada var olan milyonlarca canlı çeşidi bilim insanları tarafından benzer özellikleri dikkate alınarak gruplandırılmıştır. Peki hangi benzer özellikleri? Canlıların yapısı, hareket şekli, beslenme şekli ve üreme özellikleri dikkate alınarak bu saydığımız özelliklerden benzer özellik taşıyanlar aynı sınıfa alınırken farklılık taşıyanlar ise farklı gruplara alın, alınarak canlılar dört gruba ayrılmıştır. Canlıların benzer özelliklere göre sınıf gruplandırılmasına sınıflandırma adını veriyoruz. Canlıların benzer özelliklerine göre sınıflandırılmasına, gruplandırılmasına sınıflandırma adını veriyoruz ve bu sınıflandırmayı dört ana başlık altında yapıyoruz. Nedir bu dört ana başlık? Mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere dört tane ana grubumuz var. Tabii bunları da kendi içlerinde ayıracağız ama şu an canlıların sınıflandırmasını yaparken dört ana grubu ayırıyoruz. Az önce saydığımız canlıların yapısı, hareket şekli, beslenme ve üreme özellikleri, yaşam alanları dikkate alınarak dört ana gruba ayırdık. İlk zamanlar, eski zamanlarda e, mikroskobik canlılar ve mantarlar keşfedilememiş. Sadece bitki ve hayvanlar fark edilmiş ve canlılar iki gruba ayrılmış. Eski zamanlarda teknolojinin gelişmediği, bilimin de ilerlemediği dönemlerde canlılar sadece iki sınıfa, iki gruba ayrılmış ama daha sonradan mikroskobik ve canlılar ve mantarların da keşfiyle beraber canlılar dört gruba ayrılmışlar. Mikroskobun gelişmesi, bilimin ilerlemesiyle beraber mikroskobik canlılar ve mantarlar da daha sonradan fark edilerek onlar için de ayrı bir grup açılması, onlar için de ayrı bir sınıflandırma yapılması gereği duyulmuş ve sonradan canlılar dört grupta toplanmışlar. Canlıların ilk sınıflandıran kişi, canlıları gruplara ayıran ilk kişi Aristoteles'tir. İlk sınıflandırma Aristoteles tarafından gerçekleştiriliyor ve daha sonra bilim ilerledikçe tabii ki günümüzdeki sınıflandırmaya kadar birçok bilim adamının katkılarıyla, çalışmalarıyla canlıların günümüzdeki kabul gören sınıflandırması Carl Linné tarafından tamamlanmış.
Carl Linné bu tamam e, sınıflandırmayı tamamlayarak bugün artık günümüzdeki sınırlan, sınıflandırmayı şekillendirmiş oluyor. Ve demek ki biz şu an Carl Linné'nin oluşturduğu son şeklini verdiği sınıflandırmayı kullandığımızı söyleyebiliriz. Arkadaşlar çok soru geliyor ama e, belli olmuyor mu hangi ders yaptığımız? Şu an beşinci sınıf fen dersi yapıyoruz, değil mi? Bak, konulardan zaten fen olduğu anlaşılıyor. Bu konular hangi sınıfta vardı? beşinci sınıfta vardı, değil mi? E, o yüzden şu an beşinci sınıf fen dersindeyiz. Evet. E, canlıları dörde ayırdık dedik. Bunlardan ilki mikroskobik canlılar. Mikroskobik canlılarla beraber canlı sınıflarını incelemeye, bu dört gruba ayırmıştık canlıları. Bu dört grubu incelemeye başlayacağız. Esila, bir daha hangi gruptayız diye yazarsan seni dersten atacağım. E, chat bölümünü işgal ediyorsun. Sürekli aynı soruyu soruyorsun. Gerek yok. Evet, mikroskobik canlılar. İlk başta söylemiştik. Canlılar ikiye ayrılmış. E, bitkiler ve hayvanlar sadece iki grup varmış. İlk sınıflandırma yapıldığında, Aristoteles ilk defa sınıflandırma, sınıflandırmayı yaptığında bitkiler ve hayvanlar olarak ikiye ayırmış. Ama daha sonra mikroskobun keşfedilmesiyle beraber mikroskobik canlıların da olduğu fark edilmiş ve mikroskobik canlılar da artık canlı sınıflarından bir tanesi olarak günümüzde kabul görüyor. Mikroskobik canlılar adı üstünde mikroskopla gözlenebilen canlılar. Gözle görülmeyen, gözle görülemeyecek kadar küçük canlılardır ve ancak mikroskopla gözlenebilirler. Mikroskobik canlılar genelde tek hücreden oluşur. Bunların tek bir tane hücresi vardır. Hücre de gözle görülemeyecek kadar küçük olduğu için, bunlar da tek bir hücreye sahip olduğu için haliyle bunları da çıplak gözle görebilmemiz mümkün değil. Bunları ancak mikroskop altında büyüterek, defalarca büyüterek ancak görebilme imkanı sağlayabiliyoruz. Mikroskobik canlılar özellikle çok bilineni, karşımıza çok çıkacak olan, çok tanınan olan tanınanları e, bakterilerdir, öglanadır, amip, terliksi hayvan, e, maya mantarı, küf mantarı, bunlar terliksi hayvanların en çok karşımıza çıkacak örnekleri. Tabii bu maya mantarını ve küf mantarını aslında e, mantarlar ünitesi, e, mantarlar grubunda tekrardan inceleyeceğiz. Aslında maya mantarı ve küf mantarını tekrardan e, mantarlar grubu içerisinde inceleyeceğiz. Ama bakteri, öglena, amip ve terliksi hayvanı özellikle mikroskobik canlılara sayabiliriz.
Bunlar o kadar küçük canlılardır ki bunları ancak şöyle yüzlerce defa büyüterek anca görebiliyoruz. Yüzlerce defa büyütmeyle ancak e, gö, e, gözlemlenebilir duruma gelebiliyorlar. Basit canlılardır, gelişmemiş canlılardır. Vücut yapıları yoktur zaten. Zaten tek bir hücreden oluşuyorlar. O yüzden gelişmemiş ve basit düzeyde canlılardır. Mikroskobik canlılar hareket edebilir, hareket etme yetenekleri var, solunum yapabilirler, beslen, beslenebilirler ve üreyebilirler. Zaten e, solunum ve beslenme olmadan canlının yaşayabilmesi mümkün değil. Neslini devam ettirebilmesi için de üreyebilme yeteneğine sahip olması lazım. O yüzden mikroskobik canlılar da hayatlarını devam ettirebilmek için solunum ve beslenme yapabiliyorlar. Nesillerini devam ettirebilmek için üreyebiliyorlar, yani çoğalabiliyorlar. Hatta bu canlılar çok hızlı çoğalırlar. Çok hızlı çoğalma yeteneğine sahip canlılardır. Ee, ve yeryüzündeki en hızlı çoğalan canlı grubu diyebiliriz. Ayrıca mikroskobik canlılar hareket etme yeteneğine de sahiptirler. Mikroskobik canlılar her yerde yaşayabilir. Toprakta, suda, karada, besinlerin içinde, diğer canlı organizmalarında mikroskobik canlılara her yerde rastlayabiliriz. Şu an sizin bulunduğunuz ortamda bile her yerde mutlaka mikroskobik canlı vardır. Vücudunuzda da var, masanızda da var, halınızda da var. Nereye giderseniz gidin, nereye bakarsanız bakın mutlaka mikroskobik canlılara rastlarız. İçtiğimiz suda bile mikroskobik canlılar var. Güneşte olmazlar çünkü güneş dünyada değil, dünyanın içinde her yerde var diyoruz. Dünyada var, dünya yaşam alanımız. Bizim yaşam alanımızda her yerde var. Hava, su, toprak, besinler, canlı vücudunda her yerde bunların örneklerine rastlayabiliriz. Mikroskobik canlılar tek tek bulunabilecekleri gibi gruplar halinde de bulunabilirler. Örneğin küflenmiş bir limonun üzerindeki küf bir grup mantardan ibarettir. Küflenmiş bir limonun üzerinde küf mantarları gruplar halinde bulunmaktadır. Bu da gruplar halinde bulunabileceklerinin göstergesidirler. Mikroskobik canlıların en basiti, en gelişmemişi bakterilerdir. Bakteriler aynı zamanda yararlı mikroskobik canlılardır. Mesela sütten e, yoğurt yapma, sütten peynir yapma gibi durumlarda mikroskobik canlılardan yararlanıyoruz. Yoğurtta da varlar. Tabii ki mikroskobik canlılar zaten yoğurtun mayalanmasında görev alan bakterilerdir.
Bakteriler uygun sıcaklık ve besin bulunan her yerde çoğalabilirler. Uygun sıcaklık ve besin olan her yerde bakteriler çoğalabilme özelliğine sahiptir. Bakterilerin yararlı ve zararlı olanları vardır. Yani yararlı bakteriler ve zararlı bakteriler olarak karşımıza bakterilerin birçok örneği çıkabilir. Biz e, yoğurt ve süt yapımında faydalı bakteriler, yararlı bakterilerden yararlandığımızı söyleyebiliriz. Mayalama ile sütün peynir ve yoğurt olması, üzümden sirke yapılması, yine mayalama görevi var burada. Bağırsaklarda yaşayan bazı bakteriler B ve K vitaminleri üretme özelliğine sahiptir. Yine e, ölmüş canlı organizmaları, bitki ve hayvan atıklarının çürümesinde görev alarak bunların çürüyüp toprağa karışmasında da yine yararlı mikroskobik canlıların görev aldığını söyleyebiliriz. Hayvan ve bitki atıkları bu yararlı bir mikroskobik canlılar sayesinde çürütülerek te- tekrardan toprağa karışması sağlanır. İsmail, e, maya mantarları ve küf mantarlarını evet mantarlar bölümünde işleyeceğiz. Doğru, onlar e, mantarlar grubuna giriyor. Doğru. Ama e, tek hücreli olmaları ve sadece mikroskopla gözlenebilmeleri açısından onlar da yine mikroskobik canlılara örnek verilebilir. Ama aslında onları mantarlar grubunda işleyeceğiz. Doğru, haklısın. Ama dediğim gibi onlar da mikroskopla ancak görülebildikleri için, yine tek hücreli canlı oldukları için yine burada e, bakteriler kısmında da onlara değindik. Ama aslında onları koyacağımız sınıf e, mantarlar grubu. Bakterilerin zararları nedir? Biz onlara aslında mikrop diyoruz. Yani e, zararlı mikroskobik canlılara mikrop adını veriyoruz. Hastalık yapan, verem, kolera, zatürre gibi diş çürümesine sebep olan bu e, zararlı mikroskobik canlılara mikrop adını, e, faydalı olanlara da genelde bakteri adını veriyoruz. Karşımıza genelde bu şekilde çıkacaklar. Mikroskobik canlılar bu şekilde karşımıza çıkacak.
Evet, e, zararlı mikroskobik canlılar vücudumuzda tabii hastalanma, hastalanmamıza sebep olur. Vücudumuzda hastalıkların ortaya çıkmasına sebep olur. Bunlara da biz genelde mikrop adını veriyoruz. Hastalanmamıza sebep olan e, mikroskobik canlılara mikrop adını veriyoruz. E, bize faydalı olan bağırsağımızda e, vitaminlerin üretilmesini sağlayan, sütten yoğurt yapılmasını, peynir yapılmasını sağlayan, bize faydalı olan mikroskobik canlılar da genelde bakteriler olarak karşımıza çıkıyor. Mikroskobik canlılar e, faydalı ve zararlı olmak üzere iki gruba ayırabiliriz onları. E, genelde karşımıza çoğunlukla e, hastalık yapıcı örnekleri çıkıyor. E, mikrop olarak nitelendirdiğimiz günümüzde de bugün e, Covid durumunda da yine e, mikroskobik canlıların zararlı ola, zararlı olan türlerinin etkisini görüyoruz. Covid de bir mikroskobik canlıdır ve e, bizde hastalığa sebep olmuştur. Ama tabii yararlı yanları da var bakteriler. Biz mikroskobik canlı deyince genelde hep mikrop, mikrop geliyor aklımıza ama faydalı olanları da var. Hem mayalamada kullanıyoruz. Mesela sirke mayalamasında da mikroskobik canlılardan yararlanıyoruz. Ee, aynı zamanda bağırsağımızda vitamin üretebiliyorlar. Yine e, hayvan ve bitki atıklarının çürütülüp toprağa karıştırılmasında görev alıyorlar. Yani birçok faydalı olan e, örnekleri de var. Mikroskobik canlılar çok hızlı üreyebilme yeteneğine sahip olduğu için vücudumuza girdiğinde hızlı bir şekilde bizi hasta yapıyorlar. Ya da e, yoğurt mayaladığımızda yine hızlı bir şekilde üreyebilme yeteneğine sahip oldukları için hızlı bir şekilde yoğurdun mayalanmasını sağlıyorlar. Bunların hızlı çoğalabilme yetenekleri var. Her yerde yaşayabilme yetenekleri var. O yüzden bunların yaşamı kolaydır. Kolay beslenirler. Çünkü zaten genelde dışarıdan beslenirler. Diğer canlı vücutlarındaki besinlerle beslenirler. O yüzden e, beslenme problemleri yok. O yüzden hızlı bir şekilde çoğalabiliyorlar. Besin bulmak, kolay besin buluyorlar. Zaten küçük canlılar, beslenmeleri de çok zor olmuyor. E, zaten her yerde yaşayabilme özellikleri var. Yaşam problemleri de yok. Her yerde yaşamlarını sürdürebiliyorlar. Kolay da besin bulunca hızlı bir şekilde çoğalarak, üreyerek bir anda sayılarını hızlı bir şekilde artırıyorlar.
Mesela grip olduğumuzu düşünelim. Grip olduğumuz zaman hemen böyle bir iki gün içinde ağır hasta olmaya başlıyoruz. Niye? Vücuda girdikten sonra hemen bir iki gün içerisinde hızlı bir şekilde çoğalıp bizi hasta edebiliyorlar. Yine Covid'de de biliyorsunuz üç dört gün içerisinde hemen hastalık belirtisini göstermeye başlıyor. Niye? Vücuda girdik, girdiği andan itibaren üç dört gün içerisinde çok hızlı bir şekilde çoğalarak bir anda vücudumuzu sarıyorlar ve hemen bizim hasta olmamızı sağlıyorlar. Evet, mikroskobik canlıların genel olarak özellikleri bu şekilde. E, mantarlara bir sonraki dersimizde geçeriz. Şimdi mantarlarla, şey, mikroskobik canlılarla ilgili örneklerimize bir beraber bakalım.